Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Şöyle göstereyim. Bir sürü böyle arabalar gelmiş. Hepsini tek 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 edeceğiz. Şimdi bir aile arabası daha iyi. Jeep'i seven aile arabaları için daha iyi çıkmak isteyenler. Yani böyle hop. Biraz oyunum kasabiliyor. Kasmayabiliyor da. Arkadaşlar inşallah like atanların istediği bütün her şey olsun. Ben diyene kadar bu araba neredeyse tırmandı. Arkadaşlar devam. Şu ağzıma açmasaydı bu araba giderdi gerçekten. Oyunda Minecraft'ta zombi gelmeyecek diyorum. Yarım kalbim varken o kurtuldum diyorum. Bir zombi gelip öldürdü. Oha. Böyle orada yol varmış. Biz arabaların böyle çıkma testini ediyoruz da. Buraya bir bakalım kaç dakikada çıktık video kaydı sayesinde. Bakacağım araba zorlanıyor. Nereye lan pamuk şeker. Arkadaşlar ekran için kusura bakmayın. Arabanın sesi çıkmıyor. Ama çıktı mı çıktı. Tamam çıktı. O öyle yesin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Kapıyı da kapa ya.
Şuradan bir çıkmak istiyorum. Heh, tamam. Şimdi burada böyle
Hayır, bir tane çekecekler.
genç için bir tip.
Çekecekler işte.
Yani bu tam bir gençlik cipi. Yok bu gençlik değil. Gençler bu. Yanımızda yapan bir Ford var. Bu genç. Oo. Bu tam gençlik. Yemin ediyorum bu gençlik. Buranın bir testi bu. Arabayı güzel. Şimdi başlıyor. Kaç dakikada varacak? Bu hızlı çıktı bayağı. Yani varırız. Hemen hızlıca. Her araba burada takılıyor. Ama bunu da akıllıca düşündüğüm için bir de hızlı gidiyor. Hopmam. Aha. İlk takıldığımız yer orası olabilir. Bak. Tam çok kısa sürede çıktı. O tam bu onu geçti ve rekor elinde. Ondan bir uçmak hak etti.
O gider şimdi. Şimdi yeni bir arabamız. Din Lamborghini. Lamborghini'nin yeni arabalarından biri. Yani böyle konsept arabası. Oha. Sesi birazcık ağır bastığı için oyunun kısalım. Ya da telefonu kısalım. Tamam, bunun inişi iyi ama çıkışını söyleyemem. Video öncesi denedim. İnşallah iyidir. İnişini bayağı beğendim ama. İnişini hiç denememiştim. Şimdi çıkışını deniyoruz. İnişini denedim. Çıkışını denemedim. Hadi başlayalım. Bu bayağı hızlı. Bu düz duvar için arkadaşlar. Bakın ben denedim. Bildirimlere bakın bak. Bak bak. Hadi ya. Abi bir ölse çıkmaz. Dondurmacı. Belki dondurmacı çıkarsa. Bak dondurmacıya helal arkadaşlar. Dondurmacı ölse. Dur lan, o neydi? Burada bir tuş vardı, gördünüz mü? Bak. Telif düşer.
Kız o çay var, buz olmuş.
Arkadaşlar sesini tadını çıkar. Şimdi çılgınlık başlasın. Romanlık, romanlık, romanlık. Varsa da ben bunu denemek istiyorum. Hiç oyunu görmedim ben bunun eklendiğini daha yeni görüyorum. Binilmiyor bu Tesla. Sakin ve yavaş gibi dedim. Hızlanmaya başladı. Düz duvarda gider mi bilmem, gitmez. Ben bizim asır iki tane reisimizi gösteriyorum. Birinci reis geliyor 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 geliyor. Böyle hızlı hızlı gösteriyorum. <laughs> Bilenler söylesin. Nissan GT-R. Hemen uçma. Nisan'ı sevenler yorum abone olsun. Nissan GT'yi sevmeyenler like. Yani siz de artık video açmıyorum. Çünkü kimse abone at 17'yken 20'ye çıktıysa bayağı video atmaya devam edeceğim. Vakit bulacağım. Yani ben bir Minecraft serisi yaptım. İnşallah görebilirsiniz bunu. Siz tabii.
Açmayı unutmuşum. Böyle gelmiş. Abi ben buralardan bir tane araba seçtim. Gözlerinizi kapatın, gözlerinizi kapatın hemen. Kapatmayanla küserim. Videoda atmam. Kapattığınıza göre arabayı göstermeyin. Şimdi açın gözlerinizi bakın. Bam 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 bam. Arabayı söyleyin şimdi markası ne diye. Bu arada bilenler abone olsun, bilemeyenler like atsın. Bildiğiniz Toyota Supra. Toyota Supra. <laughs> Abi ben Toyota Supra'ya bayılıyorum. Bak. Oo. Of of of. Tam bir iri kaslı drift araba. Ama bunun daha da ötesi var. Arkadaşlar şu an size bir şey söylemek istiyorum. Yani benim hedefim bir 100 like, 100 abone, 50 de like. Yani bunları yaptığımız zaman öyle bir video gelecek ki. Minecraft'ta bir kez Minecraft'ta her 3 canım gitti. Yapacağım şey söyleyelim mi? Tamam. Aşırı eşki bir şey yiyeceğim. Tabi onu ekranda gösteremeyeceğim. Çünkü olanlar kayıtta çekmiştim. Geçen öyle kötüydü ki. O kadar eskiydi ki. Limon tuzu. Şimdi devam ediyoruz. Thomas. Dostum eğer tekerleği dönüyorsa çok daha iyi. Arkadaşlar araba çok kötü olmaya başladı. Arkadaşlar arabayı kes. Bu şey değil mi lan? Daha demin olanı görenler like atsın abi. Ne o? Oha. Oha gidiyoruz. Hızlı hızlı gidiyoruz. Uy.
Gelin arkadaşlar. Şimdi olanlar başlasın.
Ha.
Şimdi başlayalım. Bunu başlamak istemiyordum. Ama bunun hepsini siz istediniz arkadaşlar.
Tamam. Aa, lan bu şimdi bu belaya niye geldi bu başına?
Bunu abone olmayanlar için yapacağım.
Hayır, kendini tuvalete
Beni dinleseydiniz, abone olsaydınız böyle bir şey yaşamayacaktım.
Kapı açılmıyormuş ki. Telefonun yanında değil değil Eda aldılar ya, yasak dediler, aldılar bizi.
Böyle bir şey yaşamayacaktık. Arkadaşlar. Böyle bir şey yaşamayacaktık.
Neden sonrasını
O ne?
Daha çok okuyacak o değil mi?
Oha. No. Aa. Şu an olan o kadar.
Hı.
Arkadaşlar bunu gerçekten siz istediniz. Abone olma. Gerçekten size diyorum. Bu hayatta başka video atamayacağım. Çünkü otursana lan. Artık yok bu hayat bana.
Mal.
Yüksel.
Kötü kandırdı kötü. Allah senin cezanı versin. Hmm. Hı. Hmm. Daha yeni başlıyor sene değil mi?
Arkadaşlar başlayalım.
Bir de yeni başlıyor daha bence olay.
Hızlıca gidelim. Hızlıca gidelim. Yukarı çıkıyor helikopterimiz.
Hmm. Bence çıkmasın abi.
Ve hızlıca gideceğiz.
Başka adamlar var ya var.
Bunu siz istediniz arkadaşlar. Abone olmayan, like atmayanlar.
Yapmışlarına baktım ben.
Bunu sırf sizin yüzünüzden yapacağım.
Enes şuna bak hele bu telefonu boşsa.
Ne oluyor lan?
Şuna ödev var mı? Bak
Arkadaşlar.
Bir de ödev verdim bilmiyoruz ki. O nereden bilsin?
Arkadaşlar.
Fakire bak hele.
Yukarı doğru çıkıyoruz.
Durun daha.
Abone olmayanlar.
Bunlar öyle böcek mi okudu ne kız?
Siz bunu hak ettiniz.
Zaman geçiyor sanki.
Bum bum bum.
Al. Bak böcek telefonu.
Çi, çi, çi. Öldüm.
Baksana sen bir de.